altmış yedi yaşındaki Mehmet Ali Erbil, yirmi yedi yaşındaki sevgilisi Gülseren Ceylan'a otuz bir bin lira değerinde bir saat hediye aldı.
sekiz ay kolay değil ya. Evliliklerimden sonraki en uzun ilişkim.
Yasmin Erbil bu ilişkiye başta karşı çıksa da baba Erbil bir kardeş daha kötü mü olur dedi.
Bir kardeşten kötü mü olur?
Öyle onlar esprisine konuşuyor.
Mehmet Ali Erbil'in kızı Yasmin ve Survivor'da yarışan Poyraz aşk yaşıyor. Mali müstakbel damadıyla henüz tanışmamış.
Daha hiç tanışmadık. Yani olumlu olumsuz bir duygum yok tanımadığım için. Ama kızımın ilişkisine saygı duyuyorum.
Mehmet Ali Erbil, Dilan Polat'ın ve fenomenlerin hayatını anlatan bir sinema filminde rol alacakmış.
Çok gündemde olan bir olay, Dilan Polat olayı. Yani bu daha önceden senaryo haline getirilmiş ama denk geldi. altı ay önce yazılmış bir senaryo bu. Ben e, bankayı boşaltan adam.
Gülsen Hanım da burada... E...
Dilan Polat'ı oynuyor. <laughs> Hayırlı bir rol oynayacak.
Karşısına geç, karşısına geç, karşısına geç.
Necip Memili, eşi Didem Dayıcıoğlu ve Çağla Şikel'in eski sevgilisi avukat Nail Gönenli Arnavutköy'de bir balıkçıda buluştu.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi geceler.
Dürüst olun, Nail için mi buradasınız, bizim için mi buradasınız?
Şimdi sizi çift gördük, Nail Bey yine tek mi?
Yok, o bizim her zaman yanımızda, o kalabalık.
Necip Bey, Nail Bey'i biz genelde hep evli çiftlerle görüyoruz ve hep yalnız görüyoruz.
Yeni tarzım bu abi. Yeni tarzım evli çiftlerle.
Necip Memili'nin eşi Didem Dayıcıoğlu, Mert Yazıcıoğlu'nun hayranıymış.
Mert'in dizisi başta olmak üzere.
ya Evet, şimdi hani doğru olur mu? Rakip kanal.
Hayır canım, kardeşim Mert,
vermek bilmiyorum ama. E, yani Mert zaten Mert Yazıcıoğlu çok oyunculuğuyla e, hem arkadaşlığı, dostluğu bizim için çok kıymetli. E, Kızıl Goncaları, evet, takip ediyorum.
Kızıl Goncalar, Aynen.
Bu ekibin yakın arkadaşları Umut Evirgen ve eşi Alina Boz evlendiklerinden beri sırra kadem bastı. Alina kıymetli eşi Umut'a aşkım gece kulübü işletmeni istemiyorum, sadece sinema filmi yaz ve yönet demiş. Karısına deli gibi aşık Umut Evirgen de bu isteği hemen kabul etmiş. Alina Boz istedi, Umut Evirgen gece kulübü işletmeciliğini bıraktı.
Umut Bey hanımcı oldu diyebilir miyiz?
Ne olmuş?
Hanımcı.
Olsun bence ya.
Hanım köylü.
Ben hanım köylüyüm.
Olmuş diyemeyiz.
Oldu mu?
Oldu. Oldu. Kadın elinin değdiği erkekler daha üsturuplu ve daha düzgün oluyorlar. O önemli bir şey bence.
Gecenin sözünü aldı.
Görüyor musun? Mor, moralim alt üst oldu.
Muhabir arkadaşımız Umut Ünver, sağlık sorunları yaşayan yetmiş yedi yaşındaki Selami Şahin'i Yeniköy'de görüntüledi.
yetmiş yedi yaşına girdim. Bu yaştan sonra doktorlar oruç tutmamı yasak. Yani.
Orhan Gencebay, Türk müziği yerli ve milli değerler dışına çıkmaya başladı derken Selami Şahin Gencebay'a katılmadığını, sürekli yenilenmek gerektiğini belirtti.
Şimdi zaman değişiyor.
Mil- İnsanların zevkine göre beste yapmak, söz beste demek eser kalıcı demektir. Mevsimlik eser yaparlarsa orada kalır. Ya bütün gençlere, hepsi bizim geleceğimiz, onlara ben başarılar diliyorum. Yapacakları zaman yazılmamışı yazmak, yapılmamış melodiyi yapsınlar. Kalıcı eser yapsınlar. Tavsiyem bu benim. Çok teşekkürler çocuklar. Evlatlarım başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Serenay Sarıkaya'nın on milyonluk pozu. Ünlü oyuncunun tarzı kime benzetildi? Serenay Sarıkaya dünyaca ünlü mücevher markasının iki bin yirmi birde de Türkiye yüzü olmuş, bu işbirliğinden üç buçuk milyon lira kazanmıştı. Marka Sarıkaya ile yeniden anlaştı. Bu kez on milyon liraya sözleşme yeniledi. Serenay Sarıkaya tanıtım daveti için Seul'e gitti. Tarzı, yürüyüşü, pozlarıyla sosyal medyayı salladı. Sarıkaya'nın bu havası bir yerlerden tanıdık. Bakın Kendall Jenner'ın iki bin yirmi üçte giydiği kombinle ne kadar da benziyor. Bu arada bant detayının ise Serenay Sarıkaya'nın fikri olduğu öğrenildi. Hande Erçel'e müthiş teklif. Erçel, Orta Doğu'nun Kylie Jenner'ı mı oluyor? Söylentilere göre dizileriyle Orta Doğu'da yıldız olan Hande Erçel'e oyunculuk dışında bir teklif daha gelmiş. Erçel, Arap hayranları için adını taşıyan bir makyaj seti çıkaracak. Oyuncuya teklifi götüren marka Hande Erçel'i Kylie Jenner gibi kozmetik kraliçesi yapmak istiyor. Malum Jenner iki bin on beşte kozmetik sektörüne girmiş, milyar dolarlık servetiyle beş kez üst üste Forbes listesine adını yazdırmıştı. Zara el ele sahneye çıktığı kişiyle aşk mı yaşadı?
Ne kadar şık bir şey. Artık zaten herkes sanatçı oldu yani. Trib-, biz, e, şeyler boş, tribünler <laughs> boş, sahne dolu. Doğru mu? Yani o kadar çok e, sunmaya çalışanlar olarak e, ben bundan on yıl önce falan bir sosyolog arkadaşımla konuştuğumda bir gün herkes on beş dakikalığına, yirmi dakikalığına şöhret olacak cümlesini bana kurmuştu.
Zara kızı Dila'yı yıllarca kameralardan uzak büyütmeye çalışmıştı. Anne kız Etiler'de bir alışveriş merkezinde alışverişe çıktı. Dila aramızda kalmasın kamerasını görür görmez gülümseyerek kaçtı.
<laughs> Nasıl yakaladın? <laughs> Merhabalar. Ee, iyi, iyi, çok şükür kızları okuldan aldım. Şimdi öyle ufak bir gezintiye çıktık.
iki bin yirmi dört yılına girerken aşk dileyen ancak hala aşkı bulamayan Zara son olarak İlker Görgülü ile sahneye el ele çıkınca adı aşk dedikodusuna karışmış ancak ikili arkadaşız demişti.
O da benim şey diyordu ya, bu içimdeki insanlık aşkına diye. <laughs> Ben e, beyefendiyle e, görüştüğümde... Evet, açıklamasını yaptım, bilmiyorum ne kadar geçer. Evet, yani bir operasyon geçirdim dediğini hatırlıyorum yani o gecede. Çok koşturmalı bir sezon geçirdiğim için hangi geceydi onu bile hatırlamıyorum. Ee, ve ben de e, Operasyonu gözünden geçirdim diye düşünmüşüm büyük ihtimalle. Belki de adam burnundan bu operasyon. Yani aman bir yere çarpmasın yazık. Bir de hani operasyon geçirmiş iki gün sonra konsere geliyor. Ne kadar şık bir şey yani bu. Hani hangimiz yaparız değil mi? Böyle bir operasyon olsa dinlenmek istersin, öyle bir ortama çıkmak istemezsin. Hem bir minnet duygusu hem de aman bir yanlışlık olmasın diye. Ay ondan sonra elleri, elinde el ele ne dedi? El ele aşklarını ilan ettiler falan. Hiç öyle düşünmemiştim açıkçası. Çok istiyorum. Artık o şeye girdim, vibe'a girdim yani o frekansa. Neden çok istiyorum? Çünkü e, bu hayat gerçekten tek başına geçirmek için e, ya da bir şeyleri tek başına göğüslemek için fazla oyun gibi. O yüzden gerçekten hakkını vererek yaşamak lazım. Aşkın da, anneliğinde, sanatçılığında, işinde, her şeyin hakkını vererek yaşamak lazım bence.
Bir A V M'nin çıkışında Tolgahan Sayışman'ı görüntülüyoruz. Malum ünlü oyuncu Kazakistan'da depreme yakalanmıştı. O anları soruyoruz.
Telefon bir tanesi kapalıydı, diğeri de şey çekmiyordu. Tesadüf e, o sırada da bulunduğum yerde e, binada bir çekmi, çekmeyen bir bölgedeydim. E, depreme yakalandık. Sonrasında mesaj attım ama o da geç gitmiş. O sırada da galiba Türkiye'de duyulmuş. Evet. Arayan özellikle e, magazin dünyasından, haber kanallarından arayanlar olmuş. Ulaşamayınca iş biraz fazla büyümüş. Hani depreme karşı hassas bir ülkeyiz. Ee, yaşadığımız talihsiz e, bir sene geçti. Evet. O yüzden de depremin şiddeti de korkutucu olunca insanlar tabii biraz büyütmüşler haberi. Halbuki ben gayet şeydi, keyfim yerindeydi yani.
Sayışman röportajın ardından dokuz milyon liralık yeni aracına binip uzaklaştı. Sıla, Sezen Aksu'nun yerine geçmek istiyor mu?
Sezen Aksu'nun tahtını alacak insan kişi Sıla.
Sezen'i de çok severim, çok sayarım, çok kıymetlidir.
Sıla, Sezen Aksu'nun tahtını aday olarak gösterilmesine ilk kez cevap verdi. Umarım ben de Sezen Aksu gibi anılan biri olurum.
Sezen Aksu'nun tahtını alacak insan kişi Sıla. Yıllardır herkes aynı şeyleri söylüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Eksik olmasınlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok e, e, güzel, çok onurlu bir e, istek, dilek ve onurlu bir nişan. E, ama tabii ki herkesin e, kendi kimliği var. E, ben e, tabii ki yani çok hoşuma gidiyor bunu duymak ama e, Sezen'i de çok severim, çok sayarım, çok kıymetlidir. Bu ülkenin de kültür mirasıdır. E, ben de kendi yolumda e, umarım onun kadar başarılı, anılan biri olurum.
sekiz Temmuz'da kaybettiğimiz Özkan Uğur'un ardından Mazhar Alanson ve Fuat Güner ilk konserini verdi. Özkan Uğur'un görüntüsünün Barkovizyon'a gelmesiyle duygu dolu anlar yaşandı. Konseri takip eden Gülben Ergen ve Alina Boz da diğer dinleyiciler gibi duygusal anlar yaşadı. Gülben Ergen'in gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü.
Acun Ilıcalı'dan Antalya'daki Hull City taraftarlarına bir sürpriz daha.
Acun is an amazing guy.
Hull City taraftarları güzel havanın tadını nasıl çıkardı?
Really nice place, great surroundings, lovely people.
Hull City'nin Antalya kampı devam ederken yüz Hull City taraftarının tema parkında doyasıya eğlendiği anlar kameralara yansıdı. Hull City taraftarları hız treni, korku tüneli, hız kaydırağı gibi aktivitelerle bol bol eğlenip Antalya'daki güzel havanın tadını çıkardı. Muhteşem bir gün geçiren Hull City taraftarları tema parktan mutlu ayrıldı.
Yeah, for me it's first time, yeah. Um, and it's really nice. Acun is an amazing guy. Um, he's very selfless and just everything he's done so far already is just beyond words. It's just very generous.
It's been good so far.
We're absolutely loving it. Um, can't complain. Really nice place, great surroundings, lovely people.
I think we, it's the best team we've had in a fair few years. I think our owner's part, our owner is definitely part of that, and this, uh, the Premier League's waiting for us next season. I absolutely love Acun Ilıcalı.
Megastar Tarkan on saat stüdyoya kapandı.
İyi akşamlar megastarımız. Bir tane megastarımız var. Bir merhaba deseydik.
Tarkan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında yeni albüm hazırlıklarının neredeyse bittiğinin haberini vermişti. Sabah saatlerinde girdiği Ulus'taki stüdyosundan yaklaşık on saat sonra çıkan Megastar muhabirlerin ısrarlı sorularına karşın el sallamakla yetindi.
İyi akşamlar megastarımız. Bir tane megastarımız var. Bir merhaba deseydik. Çok kısa bir merhaba de. Çok özledik sizi. Çok seviyoruz sizi.
Konuşuyoruz.
Neyse.
Sarı Melis gitti, Kumral Melis geldi. Melis Sezen neden kumral oldu?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Melis Sezer'i görüp tanıyabilene ödül veriyorlar. Melis Sezen imajını değiştirdi. Sarı Melis gitti, Kumral Melis geldi.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Tabii ki dinlenmeye çekilmedim. <laughs> Çalışıyorum, çalışıyorum da bu arada şu anda e, söyle, heyecanlı olduğum bir şey de var. E, en yakın zamanda bu arada duyarsınız da. Ee, ama ekran içinde inşallah en hayırlısı olsun istiyorum. Böyle çok sevdiğim bir senaryo, karakter olsun istiyorum. Yani dinlenmeye çekilmedim, çalışıyorum zaten.
Yeni imajınız çok konuşuldu efendim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Sarışın E, şeyi bıraktınız, kumrala mı diyoruz buna?
Teşekkür ederim. Evet. Koyu kumral diyelim, evet. evet.
Nasıl gelen ilk tepkiler?
Vallahi çok sevdi herkes. Çok, sevdiler, evet.
çok Yakışmış, evet. Biz de öyle.
Teşekkür ederim.
Yani bir proje için mi değiştirdiniz yoksa?
evet, evet, Bir karakter için yaptım.
O yüzden saç değiştirdiniz.
evet, Hayır.
Sosyal medyada danslarınız da çok konuşuluyor efendim. Devamı gelecek mi?
<laughs> Evet, ben dans etmeyi çok seviyorum biliyorsunuz.
Dansların?
Evet.
Dans ederim kesin.
Nejat İşler'den oje itirafı.
Benim de sürmüşlüğüm var.
Nejat İşler'i görüntülüyoruz.
Var mı yeni projeler?
Ee, var. Ee, oyunculuk dışında da işler var bu arada. Ee, yine meslekle ilgili.
Son dönemde erkeklerin oje sürmesi hakkında ne düşünüyorsunuz Nejat Bey?
Benim de sürmüşlüğüm var ama doksanlarda. Yani yirmi yaşındayken falan. yirmilerdeyken yani. Sonrasını bilmiyorum.
Sizin düşünceniz sürülür mü şu an? Sürülmesi.
Neden o? Herkes keyfine göre.
Peki.
Keyfin raconu olmaz.
Harika. Peki son olarak da e, erkeklerin etek giymesiyle alakalı da...
Keyfin raconu olmaz.
Siz giyer misiniz?
İskoçya'daysam belki.